Değerli Altınovalı hemşerilerim, yaklaşık 15 aydır sürdürdüğüm görev sürem boyunca sahada aktif, halkla iç içe, çözüm odaklı bir anlayışla hizmet etmeye çalıştım. Bu süre zarfında halkımızın menfaati için gece gündüz demeden çalıştım, mücadele ettim. Kıymetli dostlarım, yaklaşık 15 aydır yaşadığım süreci sizlere samimi, açık ve net bir şekilde paylaşmak istiyorum. Teslim aldığımız görevin şartları zor ve sorumluluk bilinciyle yürütülmesi gereken bir görevdi. Bu görevi halka daha iyi hizmet verebilmek adına seçilen meclis üyeleri arasında görev dağılımı yaparak paylaşmayı hedefledim. Bu görev dağılımında belirlediğim başkan yardımcısı bildiğimiz diğer meclis üyeleri tarafından zamanla kabul görmedi. Kendi aralarında büyük tartışmalara ve kavgalara sebebiyet verdi. Başkan yardımcısının niyet ve taleplerinin bizim yola çıkma amacımızla uyuşmadığını 4. ayın sonunda anlamamla birlikte son 5 ayda da görevini bırakması için ciddi mücadele verdim. Ben bu mücadelenin içindeyken Samet Demirci, Erkan Gencer ve Hüseyin Ekin halktan kopuk, kişisel hırsların öne çıktığı, emeği yok sayan, dışlayıcı ve ayrımcı tutumlar sergileyerek sistematik olarak beni yalnızlaştırma gibi eylemlerde bulunarak tercihimden dolayı beni cezalandırmayı tercih etmişlerdir. Bu süreçte içeriden gelen baskılar ve çekişmeler devam etse de ben halkımızın iyi gününde de kötü gününde de gücümün yettiğince yanında olmaya çalıştım. Meclis üyeleri arasındaki bu güç savaşı bende karşılık bulmayınca hakkımda karalama ve iftira ile halkı yanıltmaya yönelik manipülasyonlarla desteklenmiş ve kişisel kin güdülerek itibarımın zedelenmesi hedef alınmıştır. Şunu özellikle belirtmek isterim ki benim mücadelem kişisel çıkarlar değil, halkın iradesinin temsil edilmesi içindir. Bugüne kadar hiçbir çıkar grubu ya da menfaat çevreleriyle ilişkim olmadı. Yıllardır Altınova'da tersanecilik sektöründe sanayi ve ticaretin kalbinde yer alan bir vatandaş olarak bu topraklara hizmet etmekten her zaman onur ve gurur duydum. Hiçbir zaman rüşvetle, yolsuzlukla ya da şahsi menfaatimle anılmadım. Buna dair ortaya atılan her iftira halk iradesine yöneltilmiş bir saldırıdır. Beni bu tarafımla gerek sosyal medyada gerek kahve köşelerinde itibarsızlaştırmaya çalışanlara